Tosunu yirmi üç lira yazmışız. Kararımız öyleymiş.
Hı hı.
Düveyi de yirmi iki lira yazmışız. İneği de yirmi lira yazmışız.
Hı hı.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde elimizde besici ve üretici kardeşlerimiz yapmış olduğumuz toplantı sonucunda aldığımız kararları size ileteceğiz. Bu seneki kurbanlık fiyatlarımız tosun canlı kilo yirmi yedi T L. Damızlık vasfını yetiştir, vasfını kaybetmiş düve yirmi altı T L. Damızlık vasfını kaybetmiş inek yirmi dört T L olarak satış arz edeceğiz. Bunun yanında küçükbaş hayvanlarımız var. Dişi koyun dediğimiz yirmi beş T L. Erkek koyun toklu dediğimiz otuz T L olarak satılacak. Bu arada kombinada da kesim fiyatlarını da belirledik arkadaşlarımızla, kombina sahibi ve yetkili arkadaşlarımızla beraber. Büyükbaş hayvan kesim beş yüz elli T L. Küçükbaş için yüz yirmi beş T L. Parçalama, eti kemikten ayırma ve kemiği doğrama dediğimiz parçalama ücreti dört yüz elli lira. Kasap ve marketlerde çekim ücreti, et kıyma çekim ücreti de iki T L olarak belirlenmiştir. Bu arada Tarım Bakanımızın Kurban Bayramı alakalı yapmış olduğu beyanatını da sizden paylaşmak istiyoruz. Tarım ve Orman Bakanı Sayın Doktor Bekir Pakdemirli yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde kurban kesimi ve yapıl-, satış yapı-, yapılacak olan yerlerde alması gereken tedbirleri hakkında bir güzel bir açıklama yaptı. Bunu da sizinle paylaşıyoruz. Kurban Bayramı'nda bir gelenek olan tokalaşmak, hayvan satışı işlem bu bayramda olmayacak. Sosyal mesafe kurallarına uyulacak ve maske kullanımı zorunlu olacak. Kurban satış ve kesim yerlerinde uygun giriş çıkış kapıları oluşturulacak. Kurban satış yerlerinde etrafı sınırlandırılacak ve çadırlar arasında en az iki metre mesafe olacak. Maskesiz girişlerde ve izin verilmeyecek. Ayrıca girişlerde vatandaşlarımızın el dezenfeksiyonu ve ateş ölçerleri titizlikle gerçekleştirilecek. Hemşehrilerimizin belediyemiz tarafından kurulan kurban pazarlarında veya besiciliklerinden gönül rahatlığıyla kurbanlıklarını alabilirler. Biliyorsunuz bu Sivas'ta çok güzel bir, e, adet haline geldi. Diğer illerdeki gibi sokaklarda sağda solda kesimler yapılmıyor. Çünkü görüntülerin hiçbiri artık Sivas'ımızda yoktur. Sivas'ımızda bu anlamda güzel bir örnektir. Hayvan kesimleri için ise Gıda Tarım Hayvan Bakanlığı'ndan ruhsat almış mezba ve kombinalar veya belediyemize belirlenen geçici kesim yerleri, e, bu pazar yerleri dediğimiz yerler oluyor. Otoparklar oluyor. Orada güzel belediyemiz hizmet de veriyor. Ayrıca besicilikleri tercih etmeleri, hemşehrilerimizin küpesi olmayan hayvanları almaması konusunda da dikkatli olmalarını özellikle rica ediyoruz.
Vatandaşlarımızın aldıkları kurbanlık hayvanların küpe numarası ile hayvan sağlığı mobil uygulamasından sorgulayabiliyorlar. Veteriner sağlık raporu olmayan, çok zayıf, gebe veya yeni doğum yapmış olan, yüksek ateşi olan, çok genç ve etleri olgunlamış olan, kılları karışık ve mat olan, bakışları ve dış görünüşleri canlı olmayan, salya akıntısı bulunan, uzuvları eksik olan hayvanları satın almamalıdırlar. Son olarak da Sivas'taki hemşehrilerimizin ve tüm milletimizin Kurban Bayramı'nın Sivas Ticaret Borsası olarak şimdiden kutluyorum. Bir tane kayın yok. Sivas'ta kurban kesildi kesildi yükseliyor. Niye? Bütün çiftlikler kendine küçük de olsa mini mezba yaptı. Kantan da koydu, tezgahını da koydu. Hepsini güzel yapıyor.
Beş.